Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi kablosuz bir kulaklık ayarladım. Onunla oynayacağım. Hemen başlayalım şöyle. Birazcık kasma var hem telefonda hem de internette. Sen şöyle gel. Tamamdır. Tamam, sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Geri dönersen iyi olurdu ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Bayağı hasar alacağız. Bu kötü oldu. Kötü başlamışlık yaptık. Şöyle birazcık daha kısayım. Sol taraf gitti ama olsun. Sıkıntı yok. Ana kuleyi de açtı. O ikinci vuruşu da yaptı, güzel. Sen şöyle gel, ben de direkt yavru ejderha işte alayım buradan. Seni de şöyle atalım. Bunda da her şey varmış ya. En azından bir vuruş yaptık, bu da bir şey. Şöyle şunu şuraya salalım. Da şunu şöyle atalım. Bakalım ne atacak. Bayağı vurdu prens. En azından bir iki vuruş çıkarsaydı güzel olurdu. Şöyle havai fişekçiyi şuradan atalım. Tamam, yavru ejderhayı da buradan atalım. Tamam, şuradan mega şövalye ile girelim biz. Sol tarafa çok vurduk ama sağ taraftan gitmek ne bileyim. Tamam, bunu böyle atalım. Ne alaka şimdi? Zaten orada mega var. Alan vuruyor. Ha, senin fişekçin evrimli değil. Tamam, güzel. Orada bitti. Tam zamanında attık megayı. Hadi vur fişekçi. Ortadan iskelet ordusu salalım hemen. Bu maçta bu da biter. İyi oyun diyelim.
Şöyle biraz sesi kısalım. Tamam, sen öyle başladın. Ben de Prens'le başlayayım. Şuraya da yavru ejder. Kuleye hasar yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam, şuraya da Valkür'ü bir salalım. Attığın çete boşa gitsin. Tamam, güzel. Birazcık olmadı ama o güzel güzel, çok iyi. Tamam, onu da boşa attı. Hatta şunu atalım arkaya. Ne bulsak kârdır. Bu yoksa bu maç erkenden bitecek herhalde ya. Evet, bitti. Oklar bile gitmeden bitti yani. Çok kısa sürdü. Şimdi 3. maçımıza da girdik. Arkadan Mega ile bir çıkalım. Ha, ben de bu taktiğinden korkuyorum her zaman. Şuraya Valkür'ü atalım. Geri dön. Tamam. Ya, Valkür çok iyi ya. İşte bu kötü oldu. 11 seviye Valkür'ü var. Neyse, bizim de Prens var. Yapacak bir şey yok. Şunu şöyle atalım. Tamam. Hasarı yedik ama olsun. Biraz kötü oldu. Ne kadar anti varsa adamda. Ona ne gerek vardı? Şöyle havai fişekçi, sonra yavru ejderha. En azından bir de yavru, pardon, yavru fişekçi ne? Fişekçiyi döndürmüş oluruz. Bu da kastığım 3. hesabım. 3 tane hesabım var şu an. Neredeyse eşit sayılabilir. Benden birazcık daha fazla olsa da kule canı. Tamam. Öyleyse ben de Valkür'ü şuradan bir salayım. Kötü oldu işte.
Fişekçi her şeyi temizledi orada ya. Bu okları bir atalım. Oo, çok iyi. Ben orada bir şey atar diye atmıştım okları ama atmama gerek yokmuş. Yine Mega ile şöyle çıkalım. Ha, tamam. Güzel. Benim için daha iyi. Orada 10 iksir harcadı. Aynı zamanda evrimli fişekçim de döndü. Yani bunu yapacağını az çok tahmin etmiştim aslında. Neyse, benim Mega da döndü yine. Şöyle hatta Mega'yı şöyle atalım, baskı olsun. Peki atmayalım. Valkyrie'yi şöyle arkadan. Tamam, seni böyle. Seni şöyle. Aldı herhalde. Kuleyi aldı ya. Şöyle bravo diyelim. Peki gülsün, sıkıntı yok. Şöyle biz de atalım. Sonradan gönlüm aldı ama olsun. Şöyle hiç durdurmadan dördüncü maça girelim. Bir tanesini kaybettim. Bakalım bunu da kaybedecek miyim? Benden düşükmüş kupası. Bunlar tehlikeli oluyor ya. Bakalım şöyle iskelet ordusu için. Aa, iskelet ordusu yokmuş. Yani bunun için her zaman destede oklar tutuyorum. Ne olursa olsun. Şöyle yavru ejder yeter herhalde. 9 seviyeymiş zaten. Goblin fıçısı. Fişekçisi de 9 seviye. Tamam, seni şöyle atalım. Hatta Valkür'le de ana kuleyi açalım. Biraz geç mi kaldım? Yok, geç kalmamış. Benim oklar 10 seviye, evet, bu hesapta. Valkür bayağı iyi vurdu ya. Şöyle sol taraftan gidelim.
Prens de şuradan atayım mı diye düşünürken gerek duymadım şu an. Nedense adam herhalde maçı saldı. Goblin fıçısını da atalım. Veya interneti de gitmiş olabilir, bilmiyorum. Şöyle Valkyrie'yi de atalım. Da iksir dolmadan oraya alacaklar. Şöyle yine iyi oyun diyelim. Herhalde interneti gitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.